Evet, herkese selamlar, merhabalar. Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Yaklaşık bir haftadır yoktum çünkü bir hafta boyunca evde değildim. Evde olmadığım süre boyunca da pek çalışamadım açıkçası. Çalışacağımı düşünüyordum ama pek çalışamadım. Ama yine kendime faydalı bir şeyler yaptığımı düşünüyorum. Hani biraz ilerlediğimi düşünüyorum. Özellikle bu Sass denilen, Sass, S C S S denilen olaylarda falan hani işte C S S'in farklı tarafları hakkında e, bilgi edindim. Yani çok fazla ilerleyemedim işte. Çalıştıysam hani hafta boyunca üç dört saat falan çalışmışımdır. O da kütüphaneye falan gitmiştim. Orada biraz çalıştım. Hani çok fazla ilerleyemedim bu hafta çünkü evde değildim dediğim gibi. E, şimdi dün eve geldim ve biraz ilerlemeye çalışıyorum. Artık JavaScript'e geçeceğim. Bootstrap falan öğrenecektim JavaScript'ten önce ama artık JavaScript'le birlikte Bootstrap'i ilerletmeyi düşünüyorum. Çünkü artık C S S'ten falan sıkıldım. İşin artık tasarım kısmıyla uğraşmak istemiyorum. Biraz daha kodun içine girmek istiyorum. Biraz zorlanmaya başladık açıkçası. Zorlanma demeyelim de hani biraz işler e, karmaşık olmaya falan başladı. Genel olarak bu şekilde dediğim gibi e, çalışmaya devam edeceğiz. JavaScript ile devam edeceğim. Bir yandan da Bootstrap öğrenmeye devam edeceğim. Bir de evde şöyle bir kitap buldum. E, bilmiyorum işime yarar mı ama hafif hafif okumaya başlayacağım. İşte Java kodları falan diyor. Henüz bizim alanımız değil bunlar. Ama algoritma yani. Pek henüz içine bakmadım. İçeriğine falan bakmadım. Bir bakar ona göre karar veririm. Bunu okumak yerine JavaScript için bir kitap da alabilirim. Bilmiyorum. Hangisi daha faydalı olursa ona bakacağım. Ee, dediğim gibi bu hafta bu şekilde geçti. O yüzden hani pek aktif olamadım. Ee, video atamadım. Çünkü e, çalışacağım bir henüz ortam yoktu. Bir kütüphane vardı. Onda da kütüphaneye gidebildiğim kadar gidebildim. O zaman çok yakında tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.